Sevgili arkadaşlar, şimdi ablacığımla bir tane türkü söyleyeceğiz ama hangi türkü ben bilmiyorum. Sen başla abla.
Ben Nevriye, sen Cevriye.
Ha, söyle. Ha, biz Nevriye ile Cevriye buluştuk. Ha, ben zengin.
Bu zengin, ben idare ediyorum.
Ha, bu da fakir.
Pişiyor.
Zenginin karşılığı fakirdir.
Benim bak.
Ama bizim ikimizin de gönlü çok zengin ama ikimiz de bekarız bu arada. Evet abla, söyle.
Yani olabilir.
Ha, olabilir, normal.
İlla söylemek
Her insanın başına gelebilir değil mi abla?
Ha.
Ha, söyle bakayım. Bak.
Bu benim elime doğdu.
<laughs> Bu lafı söylemesen zaten olmuyor. Evet.
Ben bunun doğduğunda 7 yaşındaydım.
Ay, annem gibi hep aynı hikayeyi anlatıyor.
Yani ne bileyim, hoşuma gidiyor anlatmak.
Tamam abla.
Sonra işte büyüdük, bunun maskarası olduk. Her yakaladığında beni şekilden şüküle sokuyor.
Aynen öyle. Ablam 55 yaşında bu arada. Ben 48 yaşındayım.
Bu arada Yazmam Ordu'dan aldım.
Yazmam şekil, önümden çekil.
Hı, evet.
Evet. Ordunun de bir türkü söyle de dinleyelim ya.
İncir topladık bugün. Kış için hazırlık yapacağız.
Abla. Ya bir tane Hatice'm sen söylesene bir tane şu türkü.
Bahçalarda mor meni verem ettin sen beni.
Bahçelerde mor meni verem ettin sen beni.
Nasıl verem olmayım? Eller sarıyor seni,
Eller sarıyor seni.
Oy gelin
Gelin gelin,
yanağı al gelin. Gaziantep içinde öldürdün
beni gelin.
Bahçelerde meleme, yar dümen dünedi, yar göğsün dümeleme.
Bahçelerde meleme, yar göğsün dümeleme.
Gerisini bilmiyorum.
Ha, vallahi ben de bilmiyorum abla.
Elleme.
Karıştırma.
Oy gelin gelin gelin.
İkimiz de bekarız.
Ay bir sus ya.
Koca arıyoruz. <laughs> Ama lütfen 10 dönüm tarlası olsun bize, en azından 20'şer tane bulma bilezik taksın. Benimki uzun boylu olsun, ablamınki de nasıl olsun abla?
Senin gibi beklenti arayış içinde.
Vallahi olmuşken tam olsun, bir kere istiyoruz abla. Ne kadar istersek yarısı gelse kârımız abla. Değil mi?
İnsan kendine ne isterse onu karşısındakine yansıtırmış.
He.
Allah sana versin.
Aynen aynen öyle. El ayağı düzgün olsun, ağzı kokmasın, ter kokmasın.
Ya açıkçası biz bugün Evden çıktık.
Bir emek-
Ya karıştırma dur, doğaya çıktık. Doğada keyif alıyoruz. İncir topladık.
15 dakikamız var abla, kapatıyorum.
Allah'ın verdiği nimetlere dokunduk. Ya bir sus. Yani onları değerlendireceğiz. Yazı hoş görüp kışın ambarı boş görmemek için.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Bizden de selamlar hepinize.
Evet, görüşürüz efendim.
Burada görünmeyen varlıklarımız da var.
Herkese.